Mis gibi hava var. O kadar güzel bir hava var ki istiyorsun ki balkonda <laughs> kahve içesin. Vallahi dedim bir kahvemi balkonda içeceğim. Bu güzel güneşte. Hava mis gibi, gökyüzü mis gibi. Diyorum böyle sanki hafif de ilkbaharın gelişi gibi bir şey yani. Tabii buna inanmamak gerekiyor da daha Şubat, Mart onları düşünmek gerekiyor. Ama havanın böyle ne bileyim o kadar harika bir hava var ki. Şöyle bilmiyorum bu tarafa kadar görebiliyor musunuz? Şu ağaçlar var ya, tomurcuk açmış bunlar. Bilmiyorum ne kadar görebiliyorsun. Enteresan bir şey yani. Şimdiden tomurcuk açması çok güzel bir şey. Sizler ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Nerelerdesiniz? Neyle uğraşıyorsunuz? Biz yemeğimizi yedik. Bir kahvemizi alalım, şöyle balkonda yudumlayalım. Sizde ne var ne yok? Havalar çok güzeldir. Çoluk çocuğunuzla gezmede misiniz? Neredeyse vallahi ben bayılırım böyle havaya. Öyle işte zaman nasıl akıp gidiyor. Daha kıştı. Karlar yağıyordu. Bir anda bir yağmur yağdı. Bütün şey gitti, karlar gitti hepsi. Çok enteresan bir şey. Daha sonra da böyle bir güneşin olması, şöyle bir kahvenin burada içmesi çok güzel yani, bilmiyorum. İlkbahar şöyle genç insanlar sanki bana öyle gelir. İlkbahar dediğin zaman şöyle yirmi yaşında, yirmi bir yaşında gençlere ben benzetirim. Daha tam verimli dönemi, çalışkan gençler öyle yani. Tabii ki sonbaharda biraz hüzün, yaprak dökümü, o bu. Ama gene de güzel bakalım. Hayat çok güzeldir. Güzel bakalım. Her şey gönlünüzce olsun, güzel olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. İnanıyorum ki kanalımı izliyorsunuz. Değil mi? Pülümürlü Canan'ın kanalını izliyorsunuz. Size sevgiler, selamlar, sağlık, güzel günler sizin olsun. Bol kazançlar, bol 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 paralar sizin olsun. Görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Güzel günlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.